Merhaba Hacı C R izleyicileri. Bugünkü videomuzda arkadaşlar konumuz şampiyonlu desteler, nedeni ise üç kart döngüsünü açabilmeleri. Biliyorsunuz üç kart döngüsü hızlı destelerde çok işe yarayan bir şey. Çünkü atak kartınızı bir döngü daha kısadan elde edip hızlıca döndürebiliyorsunuz. Bu yüzden bugün hızlı destelerle üç farklı şampiyonlu desteğiyle oynayacağız. İlki mezarlık, havanlı mezarlık. Güzel bir destek, küçük prens var içinde. Sadece dümdüz oynamak değil bu videodaki amacımız. Yani desteleri aldık oynuyoruz değil. Harbiden o üç kart döngüsünün etkisini gözlerimizle görmeye çalışacağız bu videoda. Oynadığımız her destede. Rakibin iskeletlerine karşı, bir de muhafızlarına karşı ilk başta bir havan dikebiliriz. Evrimimiz de elimize gelecek. Hmm. Boşluğunu kullandı. Koruyamadık. Şöyle şövalye atıp iyi ki havan son anda bir tane vurdu. Güzel oldu. Küçük prensimizi dikebiliriz. Orada savunmamızı tutacaktır. Birazcık hasar alacağız ama yıldırımı da varmış. Şöyle bir varil atalım. Rakip bayağı ağır oynadı bu arada. Ya bu yüzden ben bir girmek istiyorum şöyle. Şansımızı deneyelim. Hem yıldırım hem boşlukla oynadığını da gördük bu sayede. Genelde öyle, yani ben ilk defa gördüm açıkçası boşluk oyuna geldiğinden beri. İlk defa olmasa bile çok nadir, öyle söyleyeyim. Muhafızlarla boşluk oynandığını görmüştüm. Şöyle anka atıp yine havan dikeceğim. İlginç konuştum az önce. Dikeceğim demedim. Dikeceğim dedim. İlginç oldu. Kraliçenin özelliği bir daha gelmiş. Biraz erken bastı zaten. İskeletlerle oyalayalım. Kulemizi de halletsin. Boşluk ayrı sıkıntı, yıldırım ayrı sıkıntı. Küçük prensimizi koruyamayabiliriz. Şöyle ilk önce şövalye atalım. Ortada mezarlık falan mı atsak? Çünkü sanki yapılabilecek en iyi şey bu gibi. Şöyle bir şimdi mi atalım? Şimdi atalım arkadaşlar. Sonrasında ise şöyle bir küçük prens atacağım.
What up? Future King over here.
Ya bunu daha erken de atabilirdik de. Bilmiyorum. Golem atmışken de hemen havan atıyorum arkadaşlar. Boşluğunu da kullandı. Şu an iksiri az olması lazım. Hemen varil yetiştirdim. Kraliçe deneyebilir. Şu an barbar var zaten, yapamaz öyle bir şey. Bir sol savunmaya bakalım. Sağ kuleyi aldık gibi. Oh, yıldırımını da harcattık. Küçük prensi kullanabiliriz. Ve de havanımızı tekrar dikebiliriz. Herhalde boşluk gelse bile küçük prense kullanamaz. Şöyle varil atıyorum.
Yer kartı olsun orada. Kraliçe de yaşadığı için özellik bastım. Şövalye atıyorum arkadan. Şimdi üç kart döngüsünü göremedik arkadaşlar. Ama şey yapsak, maçı uzatsak böyle bilerek. Sırf üç kart döngüsünü açabilmek için. Ama maç bitti ki. Sol kuleyi mi almaya çalışsak? Bir bakalım. Arkadan küçük prens attım. Bir de bu iki x, hadi iki x'te de bile olmayabilir. üç x'te asıl etkisini görebileceğimiz bir şey. Şimdi bir mezarlık attım. İskelet attım. Havan attım. Boşluk şey boşluk demişim. Barbar Varili'nden sonra hemen yine mezarlık geldi. Yani bu böyle etkisini görebileceğimiz bir şey. Ki harbiden dediğim gibi sol kuleyi aldık. Rakip golem attığı için. İyi oyundu diyelim. Umarım bir sonraki destelerde daha iyi görebiliriz etkisini. İkinci destemiz bu muhafızlar destesi arkadaşlar. Evrimli Tesla'mız var. Kraliçe, domuzlar. Kraliçe üç kart döngüsünde tabii yine şampiyon olduğu için tabii ki de açıyor ama Küçük Prens üç iksir ya arkadaşlar. Hem iksiri az hem üç kart döngüsü açılıyor. Hani o yüzden daha avantajlı o konuda. Ama mesela canı birazcık az olduğu için kolayca ölebilir. Ya bilmiyorum. Bu maç üç x'e kadar kalabilir umarım. Şöyle savunalım. E, paket dağıtacağız. Bir de Tesla atalım, hiç hasar almayalım. Binici deprem diye tahmin ediyorum attığı kartlara göre. E, biz de depremli bir deste oynuyoruz. Bir oynayalım domuzları. Top falan mı var? Onda da Tesla var. Güzel, biraz yanlış attı. Hasar çıkartabiliriz burada. Şimdi bu eşleşmede de mesela kraliçeyi doğru düzgün hasar vermesi için kullanamayız. Çünkü birinci atıyor rakip. Ben izlediğim maçlara göre, bildiğime göre konuşmak gerekirse şu an savunmakta da biraz zorlandık. Ana kuleyi de açamadık. Yani kraliçeye atmam benim bir işe yaramıyor burada. Zaten maçlar hızlı geçiyor. Şu özelliği bastım ama domuzları yetiştirmek istemiştim. Olmadı. Mesela bir maçta şöyle görmüştüm. Nihai şampiyon tekrarları oluyor ya arkadaşlar T V Royale'de. Buna benzer bir maçtı. İki tarafta da deprem vardı. Şöyle deneyelim deprem ile. Ve bir taraf mesela top mu atıyordu, bir şey atıyordu. Sonra yanına kraliçe atıyordu. Çünkü rakip deprem attığı zaman desteklemesi gerekiyor. Hani öyle durumlarda biraz çıkartabiliyoruz, atabiliyoruz ama onun dışında kraliçe atmak bir yarar sağlamıyor bize.
Bu maç üç x'e rahat gidecek ama bunun için <laughs> bir x ve iki x'e güzel savunmamız lazım. Şöyle ilk önce okçu kraliçe atıyorum. Sonra evrimli iskeletlerle hallediyorum. Çünkü fişekçiyi tahmin ediyordum. Depremi fişekçiye kullanacağım. Tesla güzel bir bina. En azından anti deprem atabiliriz. Çoğu durumda. Şöyle bölelim. Çok bir anlam ifade eder mi bilmiyorum. Belki bir anda sağ taraftan yakalarız. O yüzden atmak istedim. Şöyle tomruk bırakıyorum. Bir de Tesla'yı depremi değdiremeyeceği şekilde attım. Evet, depremi kuleye değdiremedi. Tesla'yı atmayı tercih etti kendi başına. Şöyle baskı oluşturursak. Ama kraliçemiz yaşıyor mu? Çok güzel. Kraliçemiz yaşıyor. Yani kraliçemiz öldü sandım. Burada güzel hasar vereceğiz. Tesla'm elimde. Hemen atıyorum. O da mesela az önce arkadan güçlü madenci attı. Biz de bir kraliçe atalım. Rakibin de üç kart döngüsü açıldı çünkü onu yakalamamız lazım. Öyle hissediyorum. Evrimli fişekçiden hızlıca kurtuldum. Depremi de rakip güzel kullandı bu arada. İskeletlerle yetiştirdik değil mi? Güzel. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanmak için çift taraflı attım domuzları. Bir de deprem atıyorum. Kraliçemiz de kuleye vuruyor şu an. Güzel. Tesla'yı harika bir zamanda attık. Sanırım bir sonraki hamlemiz aynen rakip gibi üç kart döngüsünü açmak olacak. Hemen deprem atıyorum. Bir de tomruk. Evrimli Tesla'nın yararını gördük bu arada. Ayrıca Tesla'yı da hızlı döndürdük normale göre. Yine kraliçemizi kullanabiliriz burada. Kraliçeyi bıraktı rakip. Evrimli Tesla şu an kurtarıyor kendisini. Eyvah. Tomruğu değdiremedik fişekçiye. Şöyle Tesla atıyorum. Kraliçe de attım. Yine üç kart döngümüz açılsın. Şöyle depremi biniciye kullanıyorum. Yavaşlasın diye. Ah be, bir tane vurdu. Ben döndürüyorum. Burada ikinci domuzlar geldi. Harika. Ben bir özellik. Ama maçı kazanmışız zaten. İyi oyundu diyelim.
Üçüncü destemiz böyle bir köstebek destesi arkadaşlar. Evrimli köstebek daha mücadelelerde kullanılamadığı için iki evrimimiz bu şekilde. Yine hızlı bir deste, yine şampiyonumuz var. İlk başta Küçük Prens, ikinci maçımızda Okçu Kraliçe, üçüncü maçımızda da Güçlü Madenci'yi deniyoruz şampiyon olarak. Hepsi de farklı iksir değerinde. Şöyle hızlı bir savunma yapalım. Çünkü rakip hızlı başladı. Hızlı da bir saldırı yapalım o zaman. Bombacımız değerlenebilir. Ama kule ilk bombacıyı gördü. Öyle olmasaydı iyi olurdu. Şöyle onları bir tutalım. Dayan güçlü madenci. Güzel. Prensin hakkından geldi. Ben yine bombacımı atıyorum burada. Evrimlisini de döndürüyoruz. Bu maçta rakip çok hızlı davranıyor. Ona bir şey atamıyoruz. Tesla atılabilirdi de. Biraz geç kaldık. Tomruk çevirelim. Tamam, Tesla'mızı şimdi kullanalım. Köprüde tutsun bizim için. Ben şöyle güçlü madenciye atıyorum. Bir tanesinden de olsa kurtulduk. Hatta ikincisi de vurmadı. Ben bir tane duvar yıkıcıyı kabullenmiştim. Şöyle sola bir şey atar diye evrimli bombacımı kullandım ama kuleler yeterli oldu ya. Güzel savundu rakip. Yerden bayağı baskı yiyeceğiz bu maç. Aslında bu yüzden şöyle söyleyeyim. Güçlü madencimiz sahada ölecek yüksek ihtimal biz savunma yaparken. Bu yüzden üç kart döngüsünü çok hissedemeyeceğiz. Olsun artık o da elinden geldiğince dener yani. Biz de elimizden geldiğince o üç kart döngüsünü gözlemeye çalışırız. Şöyle bir Tesla'mı dikiyorum yine. Haydut'u şuraya zıplatalım. Goblin attım. Haydut zıplayacaktı yoksa. Böyle ilk önce bombacı, sonra güçlü madenci. Üstüne bomba. Ona da artık bir evrimli Tesla atalım. Çok vurmasın yok. Yani madenci madenci. Ya madenciyi bırak, bırak bir yere kadar. Biliyorsunuz madenci güçlü bir kart. Evet, buna bir cevap atmadı. Acaba niye? E onlar çok vurdu. İnternet gitti galiba rakipte. Talihsizlik yaşadı. Şöyle güzel. Tomruğu çok erken kullandı. Güçlü madencimi de kullandım. Buz ruhunu atalım.
Burada hali hazırda yaşayan bir güçlü madencimiz varken hızlı kartlarımızı atıp iki köstebek birden atabilir miyiz? Aynen, başardık. Ama rakip bıraktı ya. Kötü oldu o. Rakip bıraktı. En azından sonda bir gördük. Üst üste iki köstebek falan. Güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünkü maçlarımız üç kart döngüsünü gözlemek ve denemek üzerineydi. üç farklı şampiyon denedik. Denemediğimiz İskelet Kral, Keşiş, bir diğeri de Altın Şövalye. Altın Şövalye'yi neredeyse unuttuk zaten. Kimse oynamıyor. Bu diğer şampiyonlar da tabii aynı şekilde üç kart döngüsü açıyorlar arkadaşlar. Ama bizim oynadığımız şampiyon sanırım şu an oyunda en çok kullanılan üç şampiyon. İskelet Kral şeyde İksir Golem'inde falan oynanıyordu. O zaman bu videomuzu sonlandırabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.